Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKXD'nin yeni bir videosundayız. Evet arkadaşlar. Hemen meleğimi kucağıma alayım. Adım Aysel bu arada. Oyun adım Aysel. Numaram 1380 miydi ne? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar eğer benim şehrime gelirseniz, yani benim dünyaya, buradaki benim yanıma, bana arkadaşlık teklifi yaparsanız ben herkesinkini kabul ediyorum. Hatta göstereyim şu şekilde. Kaç kişi bana takip atmış. Online'da olan var. Bunların hepsi bana arkadaşlık attı arkadaşlar. Hepsini de kabul ettim. Şahsen bu arkadaşlar benim kankam. Bebekliğimden beri. Bu arkadaşlar en nefret ettiğim insan. Ama herkesinkini kabul ediyoruz. Evet, öyle bir şey var. Ama onu fazla sevmem. Mesela bazen ben de arkadaşlık atıyorum. Çoğu zaman hem de. Hatta önüme gelen her kıza, her genç kızlara falan. Ay ne? Dur sana arkadaşlık atacaktım. Dur lan sana arkadaşlık atacağım. Ulan bir beklesen ne olur. Arkadaşlar kaçtı. Ama arkadaşlar benden kaçılır mı kaçılmaz. Neredesin lan, kaçtı gitti. <laughs> Arkadaşlar harbiden ben onu çok sevmiştim. Hayvanıma kaç dakika kalmış? 4 dakika falan kalmış arkadaşlar. Benim o kadar altınım yok. Ben aşırı fakirim dermişim arkadaşlar. Fazla kazanmıyorum arkadaşlar ben. Gidip saç alacağım. Kuaförüme gideyim. Arkadaşlar en güvendiğim kuaför, çünkü burada tek kuaför bu. Burası yılbaşı güncellemesi arkadaşlar. PKXD yazarsanız ilk de çıkacaktır. Yüklemediyseniz indirmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten tavsiye ediyorum. Hatta o kadar çok tavsiye ediyorum ki. Bundan başka oyun indirmeyin arkadaşlar.
500 benim 100, 600 nerede falan var. Saçlara yine bakacağız. Aşk olur insana. Arkadaşlar bu saçı seviyor muyum? Bu saçı çok severim ben arkadaşlar. Bir de şunu. Ama şimdi arkadaşlar bunu yapacağım. Tamam. Ay. Hemen şuna girelim. Saçı hangi renk yapayım? Vay. Oha çok güzel. Wow. Arkadaşlar buradaki hepsine hayranım. Ancak arkadaşlar boyattırmayacağım. Mavi hali daha güzel. Bir tane bu saçı aldım arkadaşlar. Şuraya tıklayarak şapkamı çıkartacağım arkadaşlarım. Bu hal daha iyi. Şurada oturmayı severim. Bekleme köşesi var arkadaşlar böyle. İşte bu şekilde buralara oturursanız. Ay. Gelsin kucağıma alayım da. Oy gel hadi. Bu şekilde. Artık hayvanlar arkadaşlar, yani arkadaşlar PKX'deki hayvanlar artık size emojilerle konuşabiliyor. Size emoji yolluyor. Okula gideceğim. Birazcık ders öğrenmek fena olmaz herhalde yani. Dersler iyidir. Arkadaşlar okullara da şey getirmek kötü. <laughs> Hayvan getirme yasağını çiğnemişim. Şu dolap benim olamaz asla. Dolabı sevmiyorum. Şunu sevdim bak ben. Tamam. Gidip uslu uslu ders işleyeceğim. Evet arkadaşlar şurada yarıda kesiyorum.